Yaşlı hanım, kadının kaynattığı güvercin çorbasından sadece bir yudum aldı ve bir anda gözleri doldu. Bu tat, oğlunun eskiden yaptığı çorbayla tıpatıp aynıydı. Mutluluktan titreyerek kadına tarifi nereden öğrendiğini sordu. Kadın, bunu kocasının öğrettiğini söyledi. Kocasının adını duyunca yaşlı hanımın yüzündeki ifade değişti. Bu isim, kendi oğlunun ismi değildi. Oysa yaşlı hanımın bilmediği gerçek şuydu: kadının kocası, yıllardır kayıp olan öz oğlu. Yıllar önce kaybolmuş, kaderin garip bir cilvesiyle Zo ailesi tarafından evlat edinilmiş. Zo ailesi öz oğullarını bulunca, evlat edindikleri oğlun mirastan pay alacağından korkan baba, onu tuzağa düşürüp hapse attırmayı planladı. Aynı anda birkaç işte birden çalıştı, yine de bir türlü yeterli para biriktiremedi. Bir gün o kadar çaresizdi ki kan bağışı yapmak için hastaneye gitti. Orada bir doktor, Rişesay ailesinin yüksek maaşlı bir hizmetçi aradığını söyleyip şansını denemesini önerdi. Kadın işe alabilmek için hamile karnını bağlayıp sakladı ve tek bir kase güvercin çorbasıyla o zorlu villada hizmetçi olmayı başardı. Ne var ki daha ilk gün hukuk bürosu arayıp avukatlık ücretini isteyince, yaşlı hanımdan maaşının bir kısmını avans olarak talep etmeye cesaret. Yaşlı hanım kuralları bilmediğini söyleyip onu sertçe azarladı. O gece yaşlı hanım kabus görüp çığlıklarla uyandı. Kadın işini kaybetmemek için geri döndü, yaşlı hanımı uyutmak amacıyla saçlarını tararken ninniler söylemeye başladı. Ve söylediği ninni, kocasının onu uyutmak için bir zamanlar söylediği şarkının aynısıydı. Ertesi sabah yaşlı hanım, "Uzun zamandır bu kadar iyi uyumamıştım," dedi. Kadına 1000 dolar verdi ve yarın oğlunun doğum günü olduğunu söyleyip hazırlıkların sorumluluğunu ona verdi. Uşak ise yaşlı hanımın bu kadına giderek daha fazla ilgi göstermesinden rahatsız oldu. Kadının bir gün kendi yerine alacağından korktu ve onu kovdurmanın yolunu aradı. Doğum günü geldiğinde kadın masada genç beyefendinin yerinin boş olduğunu fark etti. Sonra kulaktan kulağa duydu, genç efendi çocukken kaybolmuştu, bu yüzden yıllardır kimse onu görmemişti. Akşam yemeğinden sonra kadın doğum günü pastasına baktı, atmaya kıyamadı. Uşak bunu fırsat bildi, yaşlı hanımın keyifsiz olduğunu ve iştahının olmadığını söyleyip pastayı kadının yemesini istedi. Kadın minnetle kabul etti, çünkü o gün aynı zamanda kocasının da doğum günüydü ve onun hapiste çektiği acıları düşününce gözleri doldu. Tam o sırada uşak, yaşlı hanımı getirip kadını genç beyefendi için hazırlanan pastayı yemekle suçladı. Kadın, uşağın izin verdiğini, sadece kocasının doğum gününü anmak istediğini söyledi ama uşak önceden hizmetçilere, pasta genç efendi için, kimse dokunmayacak, diye talimat verdiğini iddia ederek kadını yalancılıkla suçladı. Yaşlı hanım öfkeye kapıldı, "Oğlumun eşyalarına dokunmaya nasıl cüret edersin," diyerek kırbaçı kaptı ve kadını dövmeye başladı. Uşak kadının karnını tutuşunu görünce hamile olabileceğini söyleyip yeni bir pasta yapabileceklerini önerdi ama yaşlı hanım dinlemedi, kırbaçlamaya devam etti. O hengamede kadının boynundan yeşim kolye ucu düştü, kimse fark etmedi.
Suçlunun karısı, lafını duyan yaşlı hanım daha da sertleşti ve onu villadan kovdurdu. Kadın çaresizce, anne babası ölmeden önce kendisine miras kalan ata evini satmayı düşündü. Meğer amcası ve teyzesi yıllardır o evde oturuyordu. Kadın kocasını kurtarmak için evi satmasına izin vermeleri için yalvardı, parası olunca faiziyle geri ödeyeceğine söz verdi. Ama fakir ve hamilesin, ödeyemezsin diye alay ettiler. Aynı saatlerde villada yaşlı hanım yerde o yeşim kolye ucunu buldu. Kendi kolyesiyle eşleştiğini görünce dondu kaldı, bu parça oğluna aitti. Teyzenin aklına daha da korkunç bir fikir geldi, kadını köydeki bekar bir adamla evlendirip başlık parası almak. Bebeği için yalvardı ama amca onu depoya sürükledi. Tam o sırada yaşlı hanım eve ulaştı, içeri girip kadının nerede olduğunu sordu. Amca yalan söyleyip evde kimse olmadığını iddia etti. Yaşlı hanım inanmadı, yeğenine kapıyı açıp her yeri kontrol etmesini söyledi. Amca engellemeye çalıştı. Yaşlı hanım tam ayrılacakken evden kan sızdığını fark etti. Ve o an her şeyin bir tuzak olduğu anlaşıldı. "Kapıyı açın" dedi. Çünkü içeride kilitli kalan kişinin, oğlunun karısı ve torununu taşıyan kadın olabileceğini artık hissediyordu.